Yeni bilgiler içeriyor.
Okul yüzünden video atamadım.
Özellikle Lübnan'dan aldığımız iPhone'lar da patlıyor bu arada.
Neyse. Tek hesaplaşma gir.
Yani şunu merak etmiştim aslında. Sen şunu açabilir misin? Yani el değmiş olan çağrı cihazları bir takım işte ilavelerle patlatılması olağandır, normaldir.
Haberler var İsrail'den. Okuyamadım. Tek hesaplaşma.
Ama onun dışında bir patlatılması, telsizi kim kullanır?
Frank var. Bu ağzımıza yapar ama Frank. O Max var.
Nasıl bağlantı bu?
Max'in vuruşu 4.
Yani kriptolu telsizler. Bu telsizlerden mi hocam?
Max'in vuruşu 4. Max beni öldürürse bana ne?
Evet.
Bütün karakterlerin vuruşu 3.
Oluyor değil mi böyle Şu
Max'in 4. Bana ne? Saymam. Beni öldürürse saymam.
mesela. Bunlar sadece 5000 Evet, bu bayağı BD 505 dedikleri bir telsiz.
O da El Primo mu var? El Primo'yu gördüm.
Çok basit. Kriptosuz telsizler bunlar, açık telsiz.
Lan. Lan 9 savaşçı kalmış ilkten.
Dolayısıyla çağrı cihazları dediğim gibi basit cihazlar kimlere dağıtıldı, planla dağıtılmıştır tahmin ediyorum.
Nasıl flash gibi öldürebiliyorsunuz ya? Ya boğazıma yapar benim.
Patlayanların hepsi Şöyle kriptolu olduklarıyla
Tamam, Frank'e yaklaşmayacağım. Frank'e yaklaşmayacağım. Frank'e yaklaşırsam ayvayı yerim.
Çok ilginç yani o zaman normal bunu normal özel Dolayısıyla bu telsizlerin patlatılması ayrı bir mesele, ayrı bir konu.
Sen ne yapıyorsun? Kalan savaşçı 3. Ya Max, Max yürü git. Lütfen yürüyün gidin ya.
Uzmanlık gerektirir yani onu anlatmak için. Şimdi tabii burada bu 5000 tane cihazı patlatacak bir yeteneğe sahipsiniz.
Allah. Lan bir yürü git.
Telsizleri patlatma yeteneğine sahipsiniz.
Ay Allah'ın belası ya.
Olan bataryalı ya da normal birkaç gün tüm bataryaları patlatmaya yeteneklisiniz şu anda.
Carl'ı bu yüzden sevmiyorum ya. Olsun, üçüncü olduk. Karakterimiz seviniyor.
Çok önemli bir şey söylüyorsunuz hocam. Yani bu mesela bu cihazı alıp diyor ya Turgut Alp anlattığında 500 tane telsizin içine bu adamlar bir şey yerleştiriyorlar.
Oo, en azından 44 DP kazandık. O da iyidir.
Yani ellerine alıp bir şey yerleştirmişler bu telsizlerin içine. Tabii.
44.
Sorun şu ama yani bir şey yerleştirmedikleri cihazları da birileri üzerinden patlatabiliyorlar mı?
Edgar'la hiçbir şey yaramıyor. Edgar hiçbir şey yaramıyorsun.
Buna nüksedirler mi diyorsunuz? Muhtemelen, çünkü yazılım güncelleri cihazlar.
Carl haklı, beni yendi.
Peki. Yani cihazsa eğer, telsizli bir cihazsa eğer, mesela bunlar tuşlu telefonlar.
Ben Frank alacağım. Frank alacağım ben.
Evet. Bunların bataryalarını şeyle aynı. Çağrı cihaz 2000 öncesi kullandığımız şeyler bunlar. Aynı.
Bende de var o. Ne var şimdi? Bende de var o.
Belli tetikleyici cihazlar ve o zafiyetinin de o cihaz üzerinde olması lazım.
O bende de var. Şimdi ne fark ediyor? Kademe 9 var.
Explosive zaten öbüründe konmuş da burada konmasın bile bataryayı aşırı ısıtıp patlatmak mümkün değil.
Frank'le her şey kolay. Frank'le ben herkese tek atarım. Frank ultisiyle herkesi yavaşlatabiliyor.
O zaman eski telefonlar, eski cihazlar için mi bunu söylüyorsunuz? Şimdi eski telsiz patlatılabilir.
Uf, Berry var.
Tamam, eskide kaldı.
Rico var.
Kimse bunları kullanmıyor.
Pamuk Dedem var.
Soru şu.
Yıldızlar altında Mortis var.
Şeyler. Hizbullah bunu da kullanıyor. Mesela Hamas'ta bunlar var.
Gel bak öleceksin oğlum, bak öleceksin.
Orada kullanılıyor. Telefonların
Lan bana niye saldırıyorsun? Benim karşımda ölür.
Hamas tarafından kullanılıyor.
Niye saldırıyorsun?
Güvenli diye kullanılıyor. Elbette.
Niye saldırıyorsun? Nereye saldırıyorsun? Ne yapıyorsun? Akılsız beyinsiz.
Bunlar da kullanıyor. Doğru.
Ya ne yapıyorsun?
Tabii onlar
Sen kimin farkındasın oğlum? Açıklamasında tank yazıyor lan bu.
En tehlikesi bunlar olabilirmiş yani, onu anlıyorum. Şimdi bir bilgi verdiniz.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Barley.
İsrail insansız hava aracı herkes şaşırı kaldı.
Boyundan büyüklere uğraşma.
Şimdi benim ilk aklıma gelen şey şu oldu. Şimdi bu
Ya Pamuk Dede yürü git Allah aşkına ya.
yapın ama Kemal Hoca'nın lafı bölündü, o yüzden diyorum.
Pamuk Dede.
Siz eğitiminizi yapın, devam edin.
Pamuk Dede.
Yeni konuya geçmeyelim ben.
Tamam, Pamuk Dede'ye uğraşmayacağım.
Anladım. Devam edin.
Pamuk Dede'ye gitmeyeceğim.
Telsizlerin belirli frekans aralıklarında kriptolu konuşmalarda kriptoların yüklenebiliyor
Pamuk Dedem daha dere olduğu için oynamayı bilmiyor.
Kesin pamuk. Lan pamuk. Pamuk dedi mi ben öldürdüm. <laughs> Nasıl öldürdüm lan gerçekten? Hayır Darry onu öldürdü Darry. Ne öldürsün artık? Sen kimsin? Aa yendim lan. Yani ama çok kolaydı Frank'le. Neden bu kadar kolay oldu? Hiçbir şey anlamadım. Kademe puanı 34. Katlayıcılar 30, 68. 3 savaş kazan tamamlandı. 15 düşman yok et. 8 düşman yok ettik. Tam eşit. Eğer iki tanesini yaparsak şu 15 düşman yok et iki tanesini de yaparsak şey oluyor. 1000 veya 2000 DP kazanıyoruz. 1 ve 2 yaparsak. İstiyorsanız bugün 1 ve 2 yapalım.
Cihazın içine bir şey yerleştirmeleri gerekiyor patlatmak için. Yani hayır diyor Kemal Hoca da o yüzden. Patlayıcı
400 bin 400 oldu lan, ne 400 bini?
Hiçbir şeye dokunmadan
200 var.
Bir cihazı bataryasını ısıtmak suretiyle dışarıdan müdahale
Bir şarj almam lazım ya.
Etkisi daha az olacak.
8 alt elmas birikti, Mortis almam lazım. Kredi bulamıyorum ya. Rico'yu alacağım çünkü Rico ateş ettiği yere aynı top gibi sektiriyor ve taktik yapmamı sağlıyor. Mesela oraya ateş ettim, adam oraya doğru gidecek öyle. Sonra lan Leon 1900 kredi istiyor. 1900 kredi 5 güne sürer. Süper Ender. Bunun adı neydi ya? Gaz. Gaz, evet, Gaz'dı bunun adı. Süper Ender. Bu 430. Bir şey değil bu. Bu bir güne ya da 2-3 güne gider. Griff'i hiç sevmiyorum. Griff git. Griff. Griff'i lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan. Colette mi o? Evet, Colette. I love you yazıyor Colette. Lan. Lan. Ne? Kim lan seni? Dön. Bunu dön. Benim Colette'imi. Neyse. Sürpriz seçenek var. Yok.
Şakamı yapacağım.
Sonra
Şimdi
şu var, bu var.
İsrail'in işte İran'ın özellikle içerisinde uyguladığı doktrin
Şunu bir maça getireceğim.
Görmüyorum onu. Bir arkadaş, dost olarak filan gördüm ben.
Anladım. Küçük bir eşek yavrusu gibi, diğeri de bir insan gibisinin.
Bu marka model cihazların artık kullanılmadığı ifade edildi. Kullanılırsa bile tek tüktür. Yani şu an ben en azından bunu görmedim.
Peki ben diyelim ki bir çağrı cihazı buldum. Onun teknolojisi